Açık Dilekçe. Söz Abdurrahim Karakoç. Görmediğim bambaşka bir durum var sizin şehrin kızlarında savcı bey. Yaklaşanı ta yürekten vururlar. Kan kokuyor gözlerinde savcı bey. Kan kokuyor gözlerinde savcı bey. Gayeleri gönül kırmak, dal gibi. Bakışları çifte faül, bal gibi. Ülkeler fethetmiş bir kral gibi. Gurur dolu pozlarında savcı bey. Gurur dolu pozlarında savcı bey. Kaş yaparken göz çıkarır elleri. Çok silahtan tesirlidir dilleri. Hayret ettim bir tuhaf ki halleri. Poyraz eser gözlerinde savcı bey. Poyraz eser gözlerinde savcı bey. Derviş olup çıktım tığsız tebersiz. İlk görüşte avladılar habersiz. Pişirdiler beni tuzsuz bibersiz. Kebap oldum közlerinde savcı bey. Kebap oldum közlerinde savcı bey. Bölüştüler gönlüm ile aklımı. Davacıyım, ara benim hakkımı. Bir yol göster, haklı mıyım, haksız mı? Yorulmayın izlerinde savcı bey. Yorulmayın izlerinde savcı bey. Teşekkür ederim.